Nazlı, tamam ya bir tanem ne olursun artık kendini suçlama.
Ama böyle sanki Ergun'u o arabanın önüne ben atmışım gibi geliyor. Gülden öyle hissediyorum.
Hayır hayatım sen hiçbir şey yapmadın, olur mu öyle şey?
Ah ya.
Nazlıcığım.
Efendim anne.
Ağlıyor musun sen?
Yok ağlamıyorum.
Bak bakayım bana.
Ya ağlamıyorum.
Ağlıyor. Benim yüzümden oldu deyip sabahtan beri ağlıyor anneciğim ya.
Hayda. O ne demekmiş öyle canım, sen ne yapmış olabilirsin? Allah korusun yani, olacakla öleceğe çare var. Ölecek manasında demiyorum da yani. Allah korusun yani. Kader işte, sen ne yapmış olabilirsin çocuğum, olur mu öyle şey?
Bir tanem bak hırpalama kendini.
Aa.
Bak Ahmet orada, doktorlar orada, yapılacak her şey yapılıyor bir tanem ne olursun üzülme.
Evet. Evet hadi bakayım hadi. Bir kalk bir elini yüzünü yıka bakayım. Tamam hadi.
Allah'ım ne olur iyileşsin. Bizim kan bulmamız lazım.
Tamam tamam olur bak herkes başında.
Selam Gülden.
Selam Niyazi.
Rukiye teyzeciğim bu ne şıklık?
Canım sağ ol.
Nazlıcığım nasılsın?
İyiyim.
Nazlı ağladın mı sen?
Evet ağladı Niyazi. Eski nişanlısı yoğun bakımda ya, o yüzden üzgün biraz.
Ya evet ya hepimiz üzüldük. Ama yani insan karşıdan karşıya geçerken biraz dikkat eder canım. Yani çocuk mu bu?
Ne biçim konuşuyorsun ya sen? Çarpan adam haklı mı yani? Ne demek istiyorsun?
Yok Nazlıcığım yok tabii. Tabii onun da suçu var, onun da var. Aman hayat devam ediyor. Hadi gel Nazlıcığım. Bir çıkalım hava alalım. Şöyle deniz kenarına götüreyim seni. Ha?
İstemiyorum.
Sen öyle deniz kenarına falan götürmek istiyorsun da Nazlı'yı. Sen daha Nazlı'yla sözlü bile değilsin ki. Yani bunlar hoş şeyler değil. Bizim evde bunlar hoş karşılanmaz. Hele Fehmi Baba bunu duyarsa sana çok kızabilir. Haberin olsun. Değil mi anneciğim?
Yani tabii.
O zaman ben rahatsız etmeyeyim sizi. Gideyim mi?
Buyurun gel.
Gideyim o zaman ben. Ben gidiyorum.
Hoşça kal Niyazi.
Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Gittim ben.
Tamam.
İyi günler.
Tamam tamam. Tamam tamam.
Şişt birader bir gelsene. Bir gel gözünü seveyim ya. Şişt, senin kan grubun neydi? Ha? Ne kan grubun ne? Çabuk söyle. Bilmiyorum. Nasıl bilmiyorum ya? Nasıl bilmiyorum? Almanya'da böyle bir insan yok ya. Herkes kan grubunu bilir. Kalksana ya tamam çek git gözünü seveyim. Bir daha seni burada görmeyeyim ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Kan grubunuz ne sizin ya? Yok. Herkes kafa çeviriyor böyle bir şey. Alo Niyazi abi. Bir geç. Sen burada mıydın?
Ha öyle. Nazlı'yı merak ettim bir uğrayayım dedim.
Ha. Şey diyeceğim ya kan grubu ne senin abi?
Yani ne de olsa.
Ne? Ne? Ya hiç bilmiyor, kan grubunu da bilmiyor ya. Hiçbir şey bilmiyor. Ha, ne yaptın sen?
Öyle diyorum Nazlı'ya uğradım yani ne de olsa müstakbel nişanlım sayılır.
Ha. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Nazlı bu durumdayken senin evlilik işi fertik. Yatar yani, görmüyor musun? Her gün üzülüyor Ergun abi için. Her gün üzülüyor.
Lan Şahin kapa çeneni, zaten canım sıkkın, senden çıkarmayayım acısını.
Şey diyeceğim ya Niyazi abi. Ya senin kan grubun ne?
Niye sordun?
AB negatif lazım bize. Yani Ergun abi için AB negatif lazım. Zor bulunan bir kanmış ya Niyazi abi.
Ergun'a kan mı lazım?
Yani onu, evet onu bulan kahraman olur yani. Ben sana öyle söyleyeyim yani. Kahraman olur yani. Ama sen tabii istemezsin değil mi? Ergun Plak abi ölsün istersin. O kan bulunmasın istersin sen.
Yani ne biçim konuşuyorsun, ne biçim konuşuyorsun Şahin? Yani Ergun da bizim bir dostumuz, bir kardeşimiz, bir arkadaşımız neticede yani.
Tamam dostun, kardeşin, arkadaşınsa Allah aşkına bul o kanı.
Yani
Ne olursun bul o kanı ya. Ergun Plak abi yaşaması için bul o kanı ne olursun ya. Ha? Ne olur, ne olur tamam mı? Kahraman olacak yani. Kahraman olacak.
şu damarlardan AB negatif akacaktı. Ah o kan bende olacaktı. Yürü Niyazi, o kanı herkesten önce bulman ve şu anda tersine esen bu rüzgarı lehine çevirmen lazım. Yürü.